<laughs> Benim adım Gangster ve bunun için yaratılmışım. Şu andan itibaren o rozet artık benim sayılır. Geriye tek bir araç kaldı. Neredesin Bigfoot? Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Aha! Çamurlanmaya hazır ol Bigfoot. Uh-oh. Uh.
Az önce çamur falan bir şey diyordun sanki. <laughs>
Şey, e, ben çamurlandım da. Ah.
Peki o zaman sanırım müthiş olduğumu söyleyebiliriz artık.
Pekala, toplanın bakalım. Bugün gerçekten de harikaydınız. Hem de hepiniz. Ama bu yazın boya dalışı şampiyonu Bigfoot oldu.
<laughs>
Hot Wheels başlasın, iyi olan kazansın.
Oh, evet.
Pekala, bir bakalım diğerleri ne yapmış. Eğer henüz rozetiniz yoksa bir an önce kazansanız iyi olur. Sadece iki durak kaldı.